MasterChef'te bu haftanın 3. ve 4. elenme adayları bakın kimler oldu. Bu haftanın ikinci dokunulmazlığını kırmızı takımın kaybetmesiyle birlikte ortalık karıştı. MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen geçtiğimiz zamanlarda yarışan yarışmacıların gelip tadım yapmasını beğeniyor musun? Yoksa beğenmiyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Çünkü oldukça fazla MasterChef yarışmacısı, daha doğrusu MasterChef sever bu duruma çok büyük tepkileri var. Yarışmacılardan bazıları da bu duruma tepki gösterseler bile çok fazla seslerini duyuramıyorlar. Çünkü tüm MasterChef severlerin şöyle bir iddiası var. Bu adamlar şef mi? Birinin iyi dediğine birisi kötü diyor. Birisi bu yemek sulu olurken birisi kuru olur diyor. Siz burada yarışmacıların kaderiyle oynuyorsunuz. Ya kendiniz yemekleri tadın ya da gerçekten başarılı şefler çağırın. MasterChef'te 17. olarak elenmiş elemanları buraya getirip de tadım ayağına insanların hakkını yedirtmeyin diyerek çok büyük bir tepki var. Arkadaşım sen bu tepkilere katılıyor musun? Yoksa sen bunları eğlenceli buluyor musun? Eski yarışmacıların gelmesini düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te kırmızı takımdan çıkan 3. ve 4. elenme adaylarını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.